Başkan bak. A orasıdır. Çektiğim yer orası. Ha bu da etrafı. Ha burada, orası da mağaradır zaten. Mağaralar var orada. Ha benim çektiğim yer orasıdır. O açan kısmı da benim amcamın oğlu açmıştı. Kayaydı hepsi, hepsini elle kazmış, kayaydı. Bir şey çıkmamıştı, görmemişti. O yandaki kazılan mezarın içinde de kazılan kazda da bir şey çıkmamıştı. Onu da bizim kuzenler kazdı. Haberdardık onlardan, bir şey çıkmadı. Yani aa orasıdır, etrafı da böyle. Aa, gördüğün gibi. Evet. Başkan, bu toprağı ben çıkardım dışarı, içindeydi. Gördüğün gibi ee, şurası şuranın hizasındaydı, kapalıydı, kazılmamıştı. Bizim bir tane kuzenimiz kazdı burayı. Böyle göstereyim sana. Evet. Şurayı da bizimkiler kazdı. Buradan da bir şey elde edilmedi. Şurayı kazarken şunları elde ettik ama boş. İşte görüyorsun. Burayı kazarken kemik falan da çıkmadı yani. Burası hep böyle. Böyle bir açısı var. Burası mezar mı? Bak görüyor musun? Yere bak.
Ola herkese, ben Define Kralı Ümit Yaman. Bu da benim icadım olan saf kromdan yapılan, suya, demire, doğal kayaya ve kroma gitmeyen kral alan tarama. Simetrik ölçülere sahiptir. Bu yüzden boşluktan çok metale gider. Şu ölçüler simetriktir arkadaşlar. Yani onun için hızlı dönüş, yani şöyle hızlı dönüş. Gördüğünüz gibi bakın hızlı dönüş. Bir küpeye de gider, bir küp hazineye de gider. O da